Gösterilere katılıyor. Ahalteki atlarının ününü daha da artırıyor.
Binicilik takımı zorlu çalışmaların sonucu olarak uluslararası festivallerde çok sayıda ödüle layık görülüyor. Galkınış Ulusal Binicilik Takımı bünyesindeki Akhan'da üne sahip atlardan 10 metrelik mesafeyi şaha kalkmış vaziyette 4,19 saniyede tamamlayarak Guinness Rekorlar kitabına girdi.
Türk mühendislerin geliştirdiği askeri sanal dünya teknolojisi Miniverse'ün ilk tanıtımı NATO'da yapıldı. Bir kullanıcı uygulamaya VR gözlüğünden girerken diğeri ise mobil cihazıyla sisteme dahil oluyor. Aynı ortamı deneyimleyip eğitim alıyor.
Sanal ortamda kendi dijital ikizlerini tasarlıyorlar. Cep telefonu, tablet ve VR gözlüklerle etkileşime girebiliyorlar. Türk teknoloji şirketinin askeri uygulaması Miniverse'ün ilk tanıtımı NATO'da yapıldı. Bakım hangarı. VR gözlüğüyle giriş yapan kullanıcı uçakla yönlendirmeler vasıtasıyla etkileşime girebiliyor. Diğer cihazlardan giriş yapan kullanıcılarsa bu deneyimi canlı takip edebiliyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nde bir restoranda garsonlar arasına bir de robot dahil oldu. Kansas kentindeki restoranda tek seferde 4 tepsi taşıyabilen robot garson talebi de artırdı.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Missouri eyaleti Kansas kentindeki bu yer pandemi